törpüsü lan bu karı? Hay bir şey söylesem, kötü bir laf etsem neyse. Gel kız sen de buraya. Gitme şu deli karının arkasından. Ağlar ağlar çıkar biraz sonra. Oh be! Azıcık sürüp sürüştürmüşsün. Makyaj yakışmış dedik. Ya bana şaka yapıyordu ondan sürdüydü baba. E bir şey demedik ki. Yakışmış dedik. Öyle her gün koca karı gibi karşılayacağına kocanı... ...arada bir sür sürüştür, tak takıştır, azıcık kadına benzemişsin dedik. Ya sen koca karı deyince alındı herhalde, ondan gidecek. İyi, alınsın. Ağlasın içeride karı gibi. <laughs> ne oluyor lan? Vodkalı gazoz içmiş pavyon karıları gibi ne gülüyor? Ayı mı oynuyor? Ay, kusura bakma bu. Sen annen karı gibi ağlıyor deyince şey demedim, tutamadım kendimi. <laughs> Ama baba annem başka sağlayabilir ki? <laughs> karı gibi ağlayan kadın. Ne olsa olmuyor ama be. Ağlasan karı gibi, gülsen kaltak, konuşsan dırdır etmiş sayılırsın, sussan firicit. E nedir yani? Say kız baba, sen hiç hayatında ağlamadın mı? Kim? Ben mi? Lan erkek adam hiç ağlar mı be he? Bir gün askerle içtimadayız. Yozgatlı bir çavuş var, oğlan kıl bana. Ben de tezkereciyim o zaman. Terisime de az kalmış. Saçı birazcık bırakmışım. Kepin altında saklıyor, biliyor musun? Sen bu çavuş gör saçı, git bölük komutanına beni fitle. E geldi bölük komutanı tabi. Çıkar oğlum kepi dedi. Nasıl korkuyorum ama. E çıkardım kepi, e gördü tabi saçı. Uzat avucunu dedi. E uzattım, başladı. 0877 321 oğlu kasaturayla vurmaya. Kız bak kasatura numaramı unutmamışım gördün mü? <laughs> ah, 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 günler ah. 0721 97 23 de piyade tüfeğimin numarası. Dinlesene kız. Kaybet <laughs> evet baba. 0721 97 23. Bak vallahi dinliyorum. <laughs> ne diyordum? Geldi Komutan, Kaç gün var oğlum tezkerenizde? On dört dedi. komutanım dedim. On dört tane bu avuçlarıma saydı. Bu gözler var ya gözler. Böyle yaşlar bir damla akmadı. Ya benim demem o değil. İç sıkıntısından böyle ruhi olarak hiç ağlamadım yani. bir akşam yine böyle rakı içiyordun sofrada. Müzeyyen Hanım televizyonda Gamze deyim deva bulmamı söylüyordu. Bankere para kaptırdıydı. Abim ameliyat olmuştu. Gözlerinde olmamış mıydı o zaman ha? Resmen ağlamıştın işte. O zaman başka. Yoğurtlu vakla kaçmıştı gözü o zaman. Ha. Neyse konuyu dağıtma şimdi. Bak bak. Karı kısmısı bunu yapabilir mi ha? Ey, ya baba ya, yapma üf. İnsan dilinde sigara söndürür mü hiç be? Ben, ee, ver, ver şunu! E, yutuyor istersen. Ona bir şey mi? Ben gençliğimde çadır çadır bardak yerdim ben. Ya, sirkte mi geçti ee, çocukluğun? E, kılıç filan da yutuyor musun? Kılıç değil de şu pul biber var ya pul biber. Ben bundan avuç avuç yerim. Acı hiç koymaz mı? Ya saçmalama baba, iyice sarhoş oldun. Ay bırak şu biber ver. Öf! İğrençsin ya! Ay. Bir mok olmaz, bir kavanoz daha olsun, bir kavanoz daha yerim! Hı. Ya baba, bak mide fesadı geçireceğim, rakı olmaz, bırak! Su iç biraz su! Ay yok su da olmaz! Ay yanıyor herif, ciğer gibi kıpkırmızı oldu gözleri! Rakıyı değiştin üstünü üstüne mideni şimdi! Bir mok olmaz benim mizeme! Bakma sen göbek falan olduğuna karın kaslarım abininkine beş bazar. Sıdıka... Bak şimdi. Gel buraya. Gel. Şimdi ben burada karnımı kasacağım kendimi. Sen de bütün gücünle bir yumruk kuracağım bana. Tamam mı? Gel buraya. Görksin, gel kızım gel. Ya. ya saçmalama baba, sen iyice sarhoş oldun, hadi bırak. Geç, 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 şöyle geç. Ne? Şöyle Şimdi, bak. Hadi, çık! Hayır baba, saçmalıyorsun. Şakacıktan bile olsa vuramam, babaya el kalkmaz. Kız vursana, hadi vur. Ya hadi vur babaya bir tanecik, hadi. Ya korkacak bir şey yok kızım, vur, hadi. Al, İç biraz, ya. cesaretini toplarsın, hadi iç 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 iç! <laughs> diye. Gel bakayım, geç! <gülüyor> hadi! <gülüyor> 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 yani vallahi ben bir şey yapmadım ya! Kendisi dedi vur diye! Asıl rakı ile biberden olmuştur! Şöyle hafifçe bir dokundum, sonra oh, fenalaştı işte. Oh, oh, oh. koca mazoist bunlar. Biri dilinde sigara söndürür, İyestim. öteki kafasını oraya vuruyor Çekil anne, çekil. Bir çekil, ben ayıltırım babamı. Bırak! Baba, baba, oh, baba, hadi kalk baba. Hadi baba, baba bu kaç, bu kaç baba. Yok, görme. Baba, kasa tura numaran kaç. Bir hadi tüfeğininkini, hadi onları söyle. Sıfır, yedi yüz otuz